Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğiz. Çekeceğimiz video Brawl Stars'ta kutu biriktirmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi video başlamadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videoya geçelim. Oyunumuza girmiştim arkadaşlar. Bu arada oyuna yeni şeyler geldi. Keşke benim şu Brawl Pass bitmeseydi. Yok bitmeseydi süper rengi Brawl alacaktım. Ama olsun. Keşke bitmeseydi. Çok üzüldüm ya. Bu arada ezan okunuyor Allah. Şimdi kutu kasacağız arkadaşlar.
Yanlışlıkla yapmıştım şimdi. Şimdi
Arkadaşlar ne çabucak öldük ya. Bu kötü oynayış. Bu maç kötü oynadım. O zaman biz Daryl alalım. Hem canı güzel.
Abi
Canı güzel.
ben kime yaptım bunu? Alacağım şimdi seni. Ne diyorsun lan?
Arkadaşlar ben maç yaparken çok fazla konuşamıyorum savaş yaparken. Onun için özür dilerim.
Abi ben konuşabiliyorum şu anda.
Oyuna konsantre oluyorum.
Oyunun konsantre ben de.
Anam! Bunun şeyini mi? Anam tikin şeyini öldük. Keşke dalmasaydım ama olsun. En azından dördüncü olduk.
Bir şey olmaz değil mi abi?
Şuradaki kutuyu alalım. Arkadaşlar ben güncellemiştim önceden 2 Temmuz'da ama Brawl Pass ilerlememişti. Niye bir baktım Brawl Pass ilerlemiş. Biz Brawl Pass'ı önceki sezon Brawl Pass'ı bitirmiştik. Ondan kuzenimden canımız çok sıkılıyordu. Şimdi artık sıkılmayacağına eminim. Ölüyordum. Arkadaşlar adam bizden kaçıyor. Keşke o yükü ben alsaydım ya. Adam şimdi öldürebilir. Ah! Adamdan kovalamacı oynuyoruz ya. Ah be. İkinci mi olduk? Evet. Çok üzüldüm arkadaşlar ya. Benim Brawl Pass bitmeseydi keşke şey. Benim amcam satın almıştı Brawl Stars'da şeye. Brawl Pass'ı etkinleştirmişti. Keşke o bitmeseydi ya. Şeyi alırdım, Brawl alırdım. Ah. Adam bir salmadı beni. Arkadaş adam bir salmadı beni ya.
Oha, Daryl'da 5 yük var. Anam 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 anam. Bir yere pusayım diyeceğim ama pusacak yer yok. Her yerde adam var. Of ya. Keşke saldırmasaydım.
Şimdi bu
En azından eksi yemedik.
6 3 6 3.
Arkadaşlar bu arada yorumlara yazar mısınız? Surge hangi karakterin giysi mi ki? Onu merak ettim arkadaşlar. Ne? Anlayamadım. Giysi mi ne mi? Ya 12 canı kalmış ya adamın. Oha! 10. da olunmaz gari. O zaman ne alalım? Bunu alalım arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? 7 dakika ne ara oldu be? Daha bir kutu kasabildik. Abo. Anam. Arkadaşlar ben kutu kasacağım. Bayağı bir kutum olunca kutu açılımı yapacağım arkadaşlar. Kutu açacağız sizlerle birlikte. Ama yani öyle 50 tane falan yapamam çünkü çok zor yapabilirim 50 tane falan. Böyle 20 tane yapabilirim. Yapabilirsem yaparım. 20 tane.
Adamım ya. Şöyle şöyle öldürmüştüm. Attım böyle. Allah'ım kesin. Ay var. Ay öldürmüş.
Ah be.
Adamla <laughs> aynı vuruş yaptık. Arkadaşlar belki bugün iki video çekebilirim. 6 Temmuz bugün. Belki iki video çekebilirim bugün çünkü her gün bir video çekmeye çalışıyordum. Bugün iki video çekebilirim çünkü 14 dakikadan sonra ben video çekemiyorum. Yani iki bölüm çekebilirim kutu kasmadan. Anam 8 bit. Bu ne lan, her yerde 8 bit var. Bitlerle doldu bu bölüm. <laughs> Bit bit. Bit bit 8 bit. Oha, 7 yük mü var? 7 yük ne diyorsun sen? Lan adam zaten 7 yük var. Ultisini kullanmaya gerek yok. Alanı öldüm be. Lan. Heh. Şuradan uçalım bir. Arkadaşlar bu son maçımız olsun. Çünkü 11 dakika olmuş. 14 dakikada kendi kapatıyor. Kendi kapattığı için sizlere bir şey diyemiyorum.
Piper'ı ultimden öldürebilir miyim bilmiyorum. Anam. Para. Tamam ya Piper. Anam ultimi attım. Rico 6 yüküm var, 6. Niye sataşıyorsun bana? Ya Max çok hızlı. Ha, duvardan öldürürüm işte. Oo. 150 oldu abo. Arkadaşlar bir sonraki şimdi daha birazdan bir tane daha video çekeceğim. Onu da izleyebilirsiniz. Hoşça kalın. Bye bye.